Tekila? Ne oldu? Ne istiyorsun sen? Söyle bakayım bana. Söyle bakayım bana. Ne istiyorsun? Tekila. Kulak pamuğu mu vereyim sana? Ha? Nerede? Göster bakayım bana yerini. Nerede? Hı. Orada mı? Peki. Hı. Dur bakalım. Dur şimdi açalım şunu. Dur. Al bakalım. Gel. Buraya gel. Dur. Dur atacağım şimdi sana. Yakala. Gene mi atayım?